Boş.
Değildir ya. Görünmüyor, görünmüyor.
Sağ tepe geldi de.
Tepe.
Direkt, direkt tepeye oynayalım.
Göremiyorum ki red zone'dan dolayı. Ben 24 çünkü.
Karı da var aha.
Ben 24.
Evet. Sol da var.
Tamam sen de Ahmet yakın mesafe M14.
M10-14'üm yok ki. Düz pompalım var.
Burada bir yerde yalnız ha.
Karşı.
Marked a location.
Daha yakın var. Şuraya indim.
Düşman görüldü.
Gördüm. Oynayalım buraya gel sağdan. Sisledi orayı. Karşı tepe.
Marked a location.
Ne tarafta var?
Baygın karşı.
Marked a location.
Önümüzdeki sisli adam var mı?
Büyük ihtimal. Bu altımızdaki oraya geçmiş olabilir. Aa sağda sağda sağda.
Marked a location.
Tamam bitti bunlar. Araç geldi.
Araç, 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 araç. O ne, o ne, o ne, o ne? Burada biri var.
Düşman görüldü.
İki var burada.
Ah. Arada kaldım.
Oo.
Cana bak cana.
Düştüm ben alana. Alana düştüm. Burada iki baygınım var.
Bitti mi bura?
Bitti bitti. İki baygın var burada. Dayı Eto'yu alsaydın.
Yok yok.
Burada patlarız herhalde ya. Hemen önce bir sarayım da.
Bendeki yok yok.
Yetişir yetişir.
İki olan o. Bir tane daha var.
Şunu al, şunu al, şunu al.
Burada var Ahmet. Burada var.
Düşman görüldü.
Bitir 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 bitir. Bir tane daha var sanki. Güzel.
Bunlar drop'a doğru gidiyor mu? Drop'u mu kesiyor anlamadım.
Geldik yakın.
Daha karşı.
Drop önümüzde bu arada.
Marked a location.
Ahmet AVM var. Drop'ta adam var.
Solum. Eto aldın mı arkadaşını?
Drop'ta var. Aldık. Aldık aldık.
Tamam.
Düşman görüldü.
Ne oluyor lan?
Drop'ta adam var. Geri çekil. Drop'ta adam var.
Karşı full dolu karşı.
Marked a location.
Burada bastı. Burada bastı.
Gel gel hacıya gel.
Arkandayım.
Uçarsanız tut. Eto uç Eto Eto Eto.
Tut sen tut tut tut.
Ahmet çatı Ahmet.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Düşman görüldü.
Aldım onu.
Mükemmel.
Ya çık işte şuradan ya.
Çıkılmıyor. Oraya çıksa oyun biter. Daha aşağıdan inelim. Drop'ta adam vardı.
Ha çıktım. Oğlum dropta adam varsa karşı niye almıyor bunu? Karşıda da adam var.
Karşında da mıdır?
Bunlar sağ eve geçmiş olmasın?
Baba oynayacağız mecburen.
Sağdan karşıya doğru geçelim biz.
Marked a location.
Mermi var mı onda mermi?
Kaç neyim önemli değil.
Aa buymuş. Drop'taki adam buymuş. Tamam.
Yok dayı, AVM yok onda, M24 var.
Aldım AVM'yi aldım.
556 lazım.
Gel.
Şuradan dikeyi alayım da.
Ahmet aracı. Araç araç. Bir saniye. Bir saniye. Geldim.
Bu tepede solumuza çıkmış olabilir onlar. Solda ses aldım aşağıda.
Marked a location.
Alana gireyim de öyle bakalım.
Olur olur. Aynen. Lan.
Görüyorum açıktalar.
Burada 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 burada. İyi.
Ben niye görmüyorum? Lan bana da göster.
Tam bir kişiymiş ya, tam bir kişiymiş.
Bak oraya.
Cam basıyorum ben.
Bunlar arkadan biri sıkıyor. Arka aldı ha. M24'lü.
Bak kilim çalındı.
Kaya.
Sana sordum.
Marked a location.
Aynen arkada var. Evler de var büyük ihtimal.
Hop.
Burada önümde.
Bekle.
Aim koy. 200, 210. Büyükten arka.
Aynen o tepenin ucunda biri vardı.
Solumdan geldi. Rush yedim her yerden.
Bombalıyorum önünü.
Sağım solum full şu an.
Oğlum ben senin arkandayım. Ben niye duymuyorum?
Oo, adamlar alana kaçtı birader.
Gel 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 gel.
Sol eğimden alana giriyor onlar. Eto çok soldan gitme.
Evde. Şu eve girmişler.
Düşman görüldü.
Gel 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 gel. Alana şuraya doğru gel.
Marked a location.
Çıkar ya o çıkacak.
Vuramadım.
3 orada olabilir mi?
Yok.
O zaman 2.
Aynen şunda da var fazla.
Düşman görüldü.
Ayak sesi geliyor.
Sağ sol.
Orada, şurada.
Evet.
Marked a location.
Headshot yedi, öne geçti. 2 olabilir. 2 2. Emin değilim ama. Lan açıktayım, sıksana gelip de.
Helal be.